Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Erkek Yurdu'nda yaşanan olayların ardından bir grup öğrenci kampüs içinde basın açıklaması yaptı. Basın açıklaması yapan grup pkk terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'a özgürlük talebinde bulundu. Öğrencilerin meydanda yaptığı basın açıklaması sırasında bir kız öğrenci grubun yanına gelerek yapılan protestoya tepki gösterdi. Sözlü olarak grubu eleştiren kız daha sonra İstiklal Marşı'nı söylemeye başladı.
Yurdumu alçaklara uğratma sakın! Siper et göğsünü! Yurdun hayatın çalacak! Doğacaktır sana! Siper et! Sen yarın! Ben yarın onları bırakın ben onları! Ne? Ne? Allah kahretsin ya! Şehitlerin kanına yazık!
Grup kız öğrencinin üzerine yürümeye çalışınca araya güvenlik görevlileri girdi. Kızı olay yerinden uzaklaştırmaya çalıştılar. Genç kız polisin açıklama yapan gruba müdahale etmemesine de isyan etti.
Ne bağırmayacağım ya? Bakın rozet var yakanızda, rozet var, bayrak rozeti var abi. Tamam. Ama susarak hiçbir şey olmaz. Susarak bir şey olmaz. Niye herkes söylemiyor İstiklal Marşı'nı?
Haklısın, yerden göğe kadar haklısın.
Haklıysam hakların Gerek yok.
Gerek yok.
Polisler de hakların yanında dursun o zaman.
Hadi sen boş ver.